Yazmış.
Evet, bilanço ile ilgili bir sorun yok. Zaten bilanço ile ilgili bir şey söylemedim ben.
Tamam, şahane.
Bilanço evet iyi geldi. Evet, doğru. Hatta beklentilerin üzerinde bir bilanço geldi. Ama ne yazık ki burada daha önceki yıllardaki bilanço performansını bulamıyoruz. Yoksa şu anki bilanço da hiçbir sorun yok. Tam tersine iyi de geldi. Beklentilerin de üzerinde bir kar açıkladı. Orada bir sıkıntı yok. Ama ben fiyatlamalar açısından söylemeye çalışıyorum.
Peki.
Hisse senedi 200 günlük ortalamanın altına indi. Yani ve bu ciddi bir güç kaybı demektir.
Hı hı.
Zaten söylediğim gibi yani sigortalar arasında en ucuzlarından bir tanesi. Ama burada en ucuz demek hemen al anlamına gelmiyor.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Yani yıllar önce de en ucuzdu.
Tamam.
Sonra bir anda bilançoda anormal bir patlama yaşandı ve hisse senedi altılardan başladı yukarı yönlü harekete. Bakın şimdi o anormal patlama olmayacak. Onu söyleyeyim. Bakın burada doğru analiz yapmak lazım. Stratejiyi çok doğru belirlemek lazım. Yani bu kırılma anını sizin yakalamanız lazım. O kırılma anı şu an yok. Bilanço kötü değil. Ama öyle hisseyi de yeni bir trend tekrar başlatabilecek
Hı.
tablo şu an için yok. Tam tersi bilançolar artık enflasyon aşağı doğru gelmeye başladıkça daha da zayıfladığını görme ihtimalimiz yüksek. Özellikle de 2025'e yönelik projeksiyonlar çiziyorsanız, o yüzden sigortalarda yavaş yavaş böyle düzeltme hareketleri görmeye başlarsınız. O gözle bakarsanız arkadaşlar daha sağlıklı olur. Buyurun Seda Hanım.
Tamam, çözdük o zaman diye düşünüyorum Emre Bey. Konuya bir açıklık getirmiş olduk. Ufak bir karışıklık olmuş. Hemen onu çözelim istedim. Pekala, hemen o zaman bakıyorum. Yine bol bol Turkcell.
Şöyle söyleyeyim, çok çok aşık olmayalım hisselere. Yani böyle biraz böyle ters bir yorum yapınca acaba bir şey var mı?
Tabii.
Yani biraz daha piyasayı
Duymak istediğimiz yorumları duyamadığımız için de bazen böyle oluyor.
evet. Yani piyasayı her şeyin bir vakti var, zamanı var oluyor.
Zaman zaman biz de o...
İşte o vakti kaçırdı.